Evet.
Ben onun dilinden hemen anlamam lazım.
Baba, bu vazaları sanki biz mi seninle çıkarttık? Yok.
Adamlar taşıdı taşıdık.
Ama sökerken beraber söktüydük.
Şuradan sararmış şeyler.
Ne?
Şuradan bir şeyler dökülmüş.
Ondan mı?
Ne dökülmüş olabilir ki? Babam ne yapıyor?
Babam
Atayım bakayım.
Baba.
Heh. Ben şunu götürüvereyim şöyle boş dururken.
benim bildiğim önce halılar bir toplandı.
Onlar en son gider, dert etme. Önemli olan ilk önce şu yatağı indirmek.
Ama ayağımın altını boşaltmazsam ben burada nasıl iş yapacağım? Şunu
Baba öyle niye alıyorsun çekmeceyi boşaltsana, ben öyle ettim ya.
Kaç kaç siz boşata koyun oraları. Ben şey alayım da geleyim.
Başım döndü.
Başım döndü diyor. Bu evdeki herkes mazlum biliyor musun? Bir bizim şeyimiz yok.
Değil mi?
Neyimiz? Ne dedin anlamadım.
Bir babamla bizim ne bir şeyimiz yok. Ne bizim başımız dönüyor. Ne bir şeyimiz var. Bir bizim babamla bir başımız ağrıyor. Arkadaşlar Allah kimseyi...
Ayılıp kalkıyorum ya.
Abla şunları şöyle mi açıyordu? Babam değişik bir şey yapıyordu ama.
Elleme kafana şeyini yatağa düşürürsün.
Ay yok düşürmem. Annem şunu da indireceğimiş.
Neyi?
Şunu.
İndirsin çünkü o dolabın kıyafetleri çok.
Abla. Bence biz seninle ne yapalım biliyor musun? Biz bu odaya geçelim çünkü iki tane petek var.
Ben ya geçiyorsan geç. Ben kendi odamdan memnunum. Ben iyiyim, rahatım.
Sonradan anamgil gitti diye buraya geçtiğini görürsem.
Yok. Buraya geçemem.
Niye?
Yok.
Babam şu peteği şuraya takmış. Şurada düzgün petek varken şunu az dolabın arkasında.
İşte.
Babamın işleri. Duymaz.
Duymasın.
Arkadaşlar bak babası biz neyden bahsediyoruz biliyor musun? Terzi kendi söküğünü dikmezmiş ya. Gel abla. Şu şifona bir bas Allah için. O şifonu bir türlü yapamadı.
Neyse onu yaptırırız.
Yaptırıp 3 yıldır yaptıramadık. Geldiğimizden beri bozuk o şifon. Bir kere yaptı.
Neyse bugün bir yatak odasını taşımaya başladı. Bugün birini yaptı. Ama şimdi kendi işleri aksıyor yapıyor da.
Stroförünü de taktır bugün aklım varsa.
Arkadaşlar. Ne?
Stroförünü de araya sıkıştır.
Ne?
Yoksa yapmaz.
Ben mi?
Ya. Arkadaşlar asıl.
Koridora da dedim şuralara küçük küçük stroförlerden tak dedim, takmıyor. Anam koridorda şey vardı.
Annem ve babamın size resmini göstereyim mi?
Perde vardı.
Arkadaşlar. Annem burada gene gıdıklıymış.
Baba bu koridora koyduğumuz
Yürü yürü dön. Koca yer var. Ben bakıyorum burada, hadi yürü. Koca yere sığmıyor, yürü.
sığmıyor. Şu anam ne yapıyor orada ya kendi başına.
Anamdan rahat var mı bu evde?
Buradan akşam oldu. Biraz hala Baba bırak.
Koş şuraya şuraya şuraya.
Baba.
Hı.
Sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Bana kızma olur mu?
Söyle.
Madem öyle bunu buraya getireceğine bunu bir yerlerde kullanırdın. Dolabı da sökek şuraya güzelce yerleştirek.
He.
Hiç bak kızma bana.
Ben de dedim ana laf diye.
Üste çık in evet.
Nerede o büyük dolabı mı?
Takması zor gözün kesmiyor biliyorum ama.
Sökemem mi?
Onu tek kişiyle sökemem kız.
O zaman onun bir gün içini boşaltak.
Tamam olur.
Çünkü sen in çık yapacaksın.
O zaman.
Annemin kıyafeti oraya anca sığar. Anamın kıyafeti çok.
Anamın kıyafeti büyük komodin var ya, onu getir şuraya yeter.
Bence süsü bozulmasın. O dolabı da sökek baba.
O ne?
Tamam ileriki bir zamanda sökelim.
Ne diyor?
Hı hı.
Ne?
O yukarıdaki dolabı da indirek anne. Altı kapaklıyı.
Hangi dolap?
Büyük kapaklı.
Bir gün boşaltır açın.
Elbise dolabının içine.
He.
Yok ya.
Süsü bozuluyor anne. Bu buraya hiç oldu mu?
Hayır bozulursa yok kızım aman yok yok. Oraya yorgan var içinde.
Evin düzeni.
Yorgan neyin dolduruyorum içine elleme onu. Şuraya babana ben sana şey yaptıracağım yeter.
Sanki buraya gelince yorgan koymayacağım.
Kızım hayır yorgan ne yapacağım ben? Sen de baban şuraya şunun gibi iki tane yapsın getir daha.
Ben sana dedim. Ben kiloluyken güçlüyüm dedim. Dinlemedin beni. Baba.
Bak. Bak şimdi ha.
Baba bu kız iş yapmayı bilmiyor.
Baba 9 kilo vermek için iyi bir şey değil.
Ha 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 ha.
9 kilo gene almam.
Sus. Bak seni.
Baba dur.
Baba.
Baba.
He.
Baba geç.
Baba eline bırakır da altında kalırsın dolaba.
Aa Elif getiriyor.
Tamam dur.
Kaldır.
Bütün yükü bize veriyor ya.
Kaldır ha.
Ayağını tutuyor.
Kızım şurayı.
Baba. Ablamın kilo alması işe yaramış.
Ben zayıfım bile yaptıydım be.
Ali dikkat.
Ama ben fıtığım.
Yani geri gel.
Ben fıtığım varsa karışma.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim annem ettiğimi anamı babana acele etti. Ağır, ağır elini tut, sen de elini tut.
Gülcan sen çok fenasın. Bir yatak almadım.
Ağır elini ha.
Daha var mı?
Bir tek kaldı benim hesap düşmeye. Ben bir gidip de çıkın değil aşağı.
Son bir basamak.
Bitti mi?
Baba son bir basamak yavaş.
Bitti.
Elif daha ben dolaptan ziyade şeyi tutuyorum kızım.
Ne baba?
Kenardan ağrı gel ha.
Ama bak bunu koydum
Yoruldum.
Bir şey olmaz.
Babama dedi. Babamın işleri Gülcan'ın işleri.
Hadi gel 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 hadi gel.
Ben iyiyim. Babam
Gel.
Kız bu.
Duvara sapı vurma.
Tamam ben yapmam öyle şeyler.
Sanki taşınmış gibi.
Arkadaşlar vallahi ablamın kilo alması işe yaradı.
Gülcan.
Değil mi?
He.
O değil de bel fıtığı.
Ben kafama koydum mu tek başıma bile yapayım. Sen ne diyorsun?
Ya Elif'in deliliğini sen görmemişsin. Değil mi kız?
O delirdi mi? Delirdi mi gözü dönüyor onun.
Ne denilmesi ya? Kuvvet işi bu.
Etçik deli de ondan değil.
Anam baba bir tık artık daha.
Bırak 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 hadi.
Anca koyuver.
Yavaş bismillah.
Bırak. Elini kıstırma ha.
Isırma ben sen merak etme.
Baba sen boşuna adam arıyorsun.
Kaydır orayı.
Anam da tek başına indiriyordu bak.
Nereye? Yatağa mı kaçtın?
He şöyle kim şuraya getir.
Yavrum. O ki.
Tamam dur elimi sıkıştırma oraya.
Ha.
Tamam.
Dur öteki.
Şöyle.
Tek
Elif çökme Elif, ayağı kıracağım.
Abla.
Elif.
Bir şey etmedim ki sen yapıyorsun.
He, kendi diyor ondan sonra Elif Elif.
Kendi diyor Elif'in üstüne atıyor.
Elif diyor.
He.
Senin köşede olduğundan dolayı.
Bunu ben mi düzenleyeceğim kızım? Sen düzenleyeceksin.
Ne bilsin kız ya?
Kız aşağıya kadar babamın işi bitince anam gibi oldu biliyor musun?
He. Yine de getirdi öldü geberdi ha.
Hadi bir tane daha getirdim bitti işte.
Şu perdeyi de bugün atayım yıkansın anne güneşte çıkar.
Ha.
Baba bir dur bir su içek ya.
O tülde tülde yıkanacak.
Bir 5 dakika
O
Tamam.
dinlendir ya.
acelesi yok tülde yık.
Terledim zaten. Gönder ayağı kırma.
Kaldırayım mı?
Ha tamam. Ha ayağın üstüne koyma, ayak kırılır.
Baba ben demin nasıl tuttum?
Açıldı.
Nere açıldı?
Hadi.
Baba ben demin nasıl tuttuydum baba? Kurbanım
Alttan.
Tut işte tut tamam.
elim. Kurbanım
Kaldır.
Hadi Elif.
elimdeydi. Baba dur be.
Kucağım mı?
Allah Allah.
Al işte. Kaldır.
Bir de sıçrayı yiyor.
Alttan tut.
Dur hele. Dur tutamadım bir dur hele dur dur dur. Ama
Kızım yoruldum yoruldum sen tutaştan anca konuşuyorum.
sanki ben yorulmadım. Çarpma.
Gülcan sen de o malzemeleri al da gel.
Baba yavaş.
Oradakileri.
Hey vidaları mı? Tamam.
Hadi kızım hızlıca indir de.
Baba bir dakika.
Yorulma hadi.
Elimden kayıyor şu taraf o yüzden. Üstüne ne? Allah göstermesin. Düşürürüm. Son bir basamağım baba.
Baba bir tane daha. Bitti.
Acaba ben olmasam ne yapacaktım?
Hadi hadi hadi.
Gülcan taşıyacaktı.
Böyle taşırdınız.
Hadi diye fırça atınca taşıyor.
Babam yoruldu.
Aşağıda birini.
Baba ağırlığı o kolumdan tarafı verme ben taşıyamıyorum.
Şöyle çek.
Git ona bilek sakar.
Benim o kol taşımıyor.
Bilek.
Taşı, taşı
Hayır dirseği kol şu kolum çok kötü ağrıyor.
Hadi bırak şunu.
Bilek sakar.
Şöyle bırak.
Dur.
Üstüne bırakma onu.
Tamam baba bir dakika.
Ha?
Oh. Ay.
Çektirdi çektirdi bana da.
Baba yere <laughs> çok zannettim bir an.
Çektiklerime bak.
Abuca.
Başım döndü.
Bana da diyor bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim şu kolum şu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Al hadi al.
La sen çek ben kolum ağrıyor.
Al. Baba işine gelince nasıl fırça çekiyor bana?
Baba yatağın biri niye yüksek biri alçak?
Dur. Bir dakika dur.
Ayağının üstüne getirecek abla. Bir.
Demirleri getirdin mi Gülcan?
Baba. Evet.
Aferin.
Elif tut bakayım şunu.
Gene tut bakayım tutalım bakalım.
Ha, kaldır oraya. Elin aradan çek. Yaklaştır. Oldu mu Elif?
Oldu.
Öyle miymiş?
He.
Ver Gülcan onları.
Ah.
Baba 5 dakika bir dinlensene.
Bir dinleniyor. Hem yapıyor hem.
Dinlenmiyor nefes nefese kaldım.
Abla.
İyi, sana öyle geliyor.
Sana mı öyle geliyor?
Evet.
Bana hiç öyle gelmiyor.
Ne yapıyorsun?
Biz ablamla zaten bir odayı temizlerken bir 10 dakika oturuyoruz, 5 dakika oturuyoruz. Öyle hareket ediyoruz.
Böyle dolap mı bir şey oldu mu? İlla ki.
Evet.
Ha, bu kadar basit bak.
Benim herhalde gözlük daha alışamadım ya, o da benim ayarlarımla hiç oynuyor. Denge ayarlarımla.
Çalıştığından mıdır nedir? Bek sıcak ev sıcak geldi bana. Size böyle geldi mi?
He.
Baba hareket ettin ya ondan oldu. Ben de öyleyim şu an.
Çalışıyorum ondan.
Demek ki evde çalışmak. Huzurlu nasıl geleyim o kadar?
Zaten tutmuyorsun ki sen altta.
Yatağı çevirdiydim yatağı.
Yorul.
Yolun sonuna geldik.
Ortası çok pis değil.
Hala ya. Dönemedim bir türlü.
Dön dön dön.
Arkadaşlar. Annem koruyucu yüz yerine ne yapmış biliyor musunuz mu?
Şey takmış.
İyi yapmış, ne güzel
Çarşaf dikmiş.
Enteresan.
işte.
At kızım üzerine.
Ne güzel yapmış işte.
Öbür türlü öbür türlü kızım.
Baba lamba.
Bir şey olmaz.
Abla şu şurası ayarlamadınız.
Hı.
Yararız buraya. Annem ne güzel dikmiş işte.
Geldi annen ne güzel kirlenmesin neyiniz mi?
Bence de çok oldu.
Güzel olmuş, ben de onu diyorum. Çarşaf yerine diyorum. Ne güzel şey koruyucu yerine.
Baba geriye kalan iş bende.
İyi.
Buradaki demirleri nereye koydun baba? O demirler var.
Hatta. Hatta.
Hatta hatta katlanıyor kızım. Tamam.
Hemen buraya bir temiz çarşaflarımızı değiştirelim. He?
Baba.
Burada ayna var mı?
Annemin aynalığı alır yetişeceğiz mi?
Annem bir ses almıyor.
Ya şu ayna, aha burada lamba yok.
Lamba mı yok?
Şuraya basarım neyse oradan.
Baba. Hiç gerek yok ya lambaya.
Burası olmuyor kızım.
Baba.
Hı.
Buranın ışığı şuradaki ışıktan yanmıyor mu?
Yok.
He, o da.
Yanıyor. Abla şuradaki ışığı yaksana be.
Babam onu otomatikman buradan yakacağımız oraya giderken.
Unuttu.
Tamam.
Sen unuttun mu orayı?
Yok oraya.
Lamba takmamız lazım diyor.
Hı.
Arkadaşlar arada oluyor.
Tamam kızım, yastıkları mıstıkları şimdi annen şeyini kaldırdı arkadaşlar.
Ben
Bugün Hatice Hanım'ı yukarıda dizleri ağrıdığı için, merdiven olduğu için mecburen aşağı taşınmak zorunda kaldık. Burası da tabii ki daha iyi, benim için de daha iyi oldu.
iyi oldu.
Uykulu uykulu yukarı çıkmak zor oluyordu. Buradan hemen yakınca
Ortada yatarsın artık ortada.
televizyonun birinde kurarım buraya.
Oo.
<laughs>
Ama baba onun bir şeyi eksik. Nasıl kuracağım?
Hallederim.
Hallederim diyor bak, kendine gelince gördün mü?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bir stroförümü takmıyor.
Umarım videoları beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.